Biraz da ülkenin ekonomik meseleleri, sorunlarına da değinelim. Sizin bir araştırmanız var, parti olarak anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, bizim İbrahim Çanakçı Ekonomi ve İktisat Politikaları Başkanımızın hem çalışmaları çok fazla var, yayınları da çok fazla var. Ben de kendi çapımda sizlere onları ifade etmekte fayda görüyorum.
Lütfen.
Çünkü şunu görüyoruz, yani sürekli o kadar çok gündem değişiyor ki. Yani gündeme savrulup duruyoruz. Yani örnek veriyorum, biz daha önce K P S S'yi konuştuk. Çok yakın bir tarihte konuştuk bunu. Bu konu kapandı. Bambaşka yerlere doğru gittik. Sürekli böyle bir gündem karmaşası var ama bu gündem karmaşasının sebebiyeti nedir diye baktığımız zaman bazı rakamlar çıkıyor aslında arkada. Ve aslında şu an devleti yönetenler de bunların önünü kapatabilmek için laf kalabalıkları, algı oyunları vesaire yapılıyor. Şimdi biz gelelim aslında gerçek gündeme ve gerçek beka meselesine. Çünkü aslında bunlar bir beka meselesi.
Hı hı.
Şimdi e, tabloyu yansıtabilirsek,
Yans, şu anda ekrana e, yansıtacaklar. Evet, arkamda görüyor.
şimdi e, uzun bir uzun bir süredir gerçekten dünyada e, enflasyon var.
Tamam, tam olarak geldi.
İşte Türkiye'de de e, enflasyon dünyayla paralelmiş gibi bir algı yönetiliyor. Yani dünyada da ciddi bir enflasyon var diye. Biz bir G yirmi ülkesiyiz. Şimdi tabloya bakalım. G yirmi ülkesinin, ülkelerinin enflasyon rakamlarına. Japonya'da da enflasyon var, evet. yüzde iki nokta altı ile başlıyor. Suudi Arabistan iki nokta yedi ile devam ediyor. Biraz daha buraya geldiği zaman Amerika Birleşik Devletleri sekiz buçukla devam ediyor. Brezilya, bizim ekonomik yapılarımız genelde hep karşılaştırılır.
Evet.
Arjantin, Brezilya on nokta bir ile var. Şimdi listede en yüksek ikisi, bu arada Arjantin ve Türkiye'de Arjantin hep önümüzdeydi. Son düzlemde onu da geçtik. G yirmi ülkesi arasında en yüksek enflasyona sahip ülkeyiz. İşte gerçek beka meselesi budur. Çünkü enflasyon dediğiniz hadise cebinizden parayı çalmaktan çok bir farkı yok. Paranın tamamını değil de çoğunu çalıyor aslında. Ve enflasyon çok ağır bir vergi yükü. Şimdi buraya baktığımız zaman gerçekten bu tabloyu maalesef üzülerek görüyoruz. Peki buraya getiren neydi? Şimdi aslında bir de ona geçelim. Politika faiziyle enflasyon denklemine ve bunun, bunun içindeki korelasyona. Bir o, onu da yansıtabilirsek, e, dördüncü paragraf olması lazım. Evet. Şimdi grafiğe dikkat edin. Uzunca bir süre bunların kırmızısı yıllık enflasyon, siyahı da politika faizi. Uzunca bir süre korelasyon halinde gidiyor, değil mi? Aslında bu da politika faizini belirleyen, yani Merkez Bankası'nın yaptığı hamlelerin aslında paralel bir şekilde gittiğini gösteriyor. Çünkü Merkez Bankası'nın sorumluluğu ne? Piyasa serbestiyesinde döviz kurunu olabildiğince stand, stabil, stabil hale getirip Türk lirasının değerini korumak ve halkın gelir adaletini sağlamak. Ama siz ne zaman ki faizi, çünkü bu faiz teknik bir husus. Yani bu faiz e, herhangi bir siyaset algısına koymamak lazım. Teknik hususları var. Hepimiz isteriz ki faiz sıfır olsun. Yani hepimiz istemez miyiz ki bir ev alacağımız zaman, bir araba alacağımız zaman, bir kredi çekeceğimiz zaman faiz ödemeden ilerleyelim. Ama neticede yapılan sonucu gö- göreceğiz birazdan. Burada ne zaman siz politika faizini enflasyonun çok altına koyarsanız işte orada dinamiti patlatmış oluyorsunuz. Bakın dinamit patlamış. iki bin yirmi birin sonunda işte politika faizi on üçe düşmüş ama enf- yıllık enflasyon bambaşka bir noktaya gitmiş.
Şimdi yine, yine tam ekran gösterirse arkadaşlar.
Şimdi bunun sonucunda ne oluyor aslında? Türkiye'de çok daha büyük enflasyon önünü açılıyor. Döviz kuru çok çok daha artıyor. E arttıkça her şeye A'dan Z'ye zamlar geliyor. Bir de e, bir söz var, enflasyon diş macunu gibi. E, diş macunu çıkınca gir, çıktığı tüpe geri dönmez diye.
Evet.
Yani bir çıktığı zaman indirmek öyle kolay değil. Yani diş macunundan macunu çıkarttığı zaman onu geri koyamıyorsunuz yani. O yüzden gerçekten ciddi manada bir sıkıntı olarak görüyorum. Bunun neticesinde ne oluyor? Şimdi işsizlik rakamlarına hızlıca bir bakalım isterseniz. Çünkü bunlar aslında hükümetin karnesi. Hükümet keşke daha iyi yapsa, biz buradan da takdir etsek. Şimdi karneye bakalım. iki bin on sekiz Haziran'da geniş işsiz rakamını görüyorsunuz. Bunlar o kadar çarpı bin kişi. Bir de hemen yanında iki bin yirmi iki Haziran'ı görüyorsunuz. Şimdi bu kadar insan işsiz kalmış. Biz her sene ciddi bir mezun sayısı veriyoruz ve bu mezunlara biz iş bulmak zorundayız. Ve biz bunlara iş üretemiyoruz, istihdam üretemiyoruz. İstihdam nasıl başlıyor? Tasarrufla başlıyor. Tasarrufu yapacaksınız ki sermaye birikimi olsun. Sermaye birikimi olsun ki bu yatırıma dönüşsün. Yatırım olsun ki istihdam olsun. İstihdam olsun ki atılım olsun. Şimdi biz eğer ekonomide bir atılım yapacaksak istihdamı yapmamız lazım ki bizim bu geniş işsizliğimiz düşsün. Şimdi ev genci diye bir tabirimiz var, değil mi? Yani hepimizin etrafında vardır işsiz gençler. Ve bunların sayısı git ve her geçen gün artıyor. Çünkü özel sektör iş üretemiyor. Özel sektör istihdam üretemiyor. Şimdi kamu, kamuda istihdam üretilebilir, cüzi de olsa, ama kamudaki istihdamla özel sektör istihdamı çok farklıdır. Özel sektörün bunu her sene yeni yeni istihdamlar koyması gerekiyor. Şimdi gelelim yoksul sayısına. Şimdi grafiğe bakalım. Yoksul sayısı epeyce bir uzunca bir süre düşüşe gelmiş. Derin yoksulluğun neredeyse sıfıra indiği bir dönem. iki bin on sekizden itibaren de işte politika yanlışlıkları oldukça, bürokrasi hataları oldukça grafiği görüyorsunuz. Şimdi geniş çerçevede bakınca tablo bu. Şimdi e, burada aslında Türkiye'yi bekleyen çok önemli meseleler var. Dünyada da bir enflasyon var. Az önce ifade ettik. Ama siz Türkiye olarak, güçlü bir Türkiye olarak, seksen dört milyonluk bir ülke olarak bu kadar yarım bir şekilde girdiğiniz zaman, topal bir şekilde girdiğiniz zaman bunun, can, bunun ceremesini halk çekiyor. Şimdi dünyada ilk defa uzun yıllardır, on yıllardır olmayan bir şey oluyor. Yeni nesil anne babasından ekonomik olarak daha zayıf. Şimdi siz kendi anne babanızı düşünün, ortalama için söylüyorum. Onların anne babasını düşünün. Dedelerimizden anne babamız genelde ekonomik olarak daha iyiydi. Şimdi ilk defa yeni nesil anne babasından daha zayıf bir ekonomiye doğru gidiyor. Şimdi biz buraya ne kadar hazırız? Biz bu genç nüfusu ne kadar istihdama katabileceğiz? Biz bu genç nüfusumuzla neleri başarabileceğiz? Hepimiz övünüyorduk. Biz Avrupa'nın en genç nüfusuna sahibiz. Bambaşka noktalara gideceğiz diye. E şimdi eğer sen genç nüfusu istihdama katamazsan ne olur? O senin için mükemmel bir potansiyel enerji, kinetik enerjiye dönüşmez. Aksine sana zarar vermeye başlar. Çünkü onları istihdam edemiyorsun.
Başka güvenlik meselelerine sebebiyet verebilir. Bu enerjinin boşa, boşa kaybı demektir. Ve bu burada kaybeden seksen dört milyon tamamı oluyor. Ve bölge kaybediyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti dediğiniz ülke bölgede çok etkin bir ülke ve etrafını çok etkileyen bir ülke. Yani dünya için çok önemli bir ülkeyiz. Ve burada biz ne kadar adım atarsak o kadar başarılı oluruz. Ancak yapılan politikalar böyle zoraki olduğu zaman ekonomi politikaları iş yürümüyor. Güzel bir Anadolu deyişi var ya, atı zorla suya götürürsün ama zorla su içiremezsin diye. Şimdi faizi indiriyorlar ama o at o zorla suyu içmiyor yani. Politika faizi piyasa faizine denk gelmiyor. Daha çok meseleler var ama bu neden algı oyunları var? İşte bu yüzden algı oyunları var.
Hı hı.
Çünkü netice bu. Bu şey olur ya, hepimiz ödevi yapamayan öğrenci gelir, işte elektrikler kesildi der, su kesildi der, işte sınav sonucunu saklamaya çalışır vesaire. Yani tam olarak e, durum bu, karne bu. Keşke başarılı olsalar, keşke toparlayabilseler ama maalesef bu gösterilen tümevarımı yaptığımız zaman gerçekten ciddi bir sıkıntı. Umarım bunu hep birlikte aşacağız.
Bunun geri dönüşünde olmayacağını söylüyorsunuz. E, macuna benzeterek tüpten çıkan macun.
Yani çok, yani evet, şimdi reform olması için hani bir formun olması lazım ki reform olsun. Şu an ortada bir form yok. O yüzden tekrar bizim bunu bir hükümet değişikliğiyle beraber yeniden yeni bir diş macunuyla başlamamız lazım. Yani.
Yeni bir diş macunu, seçimlerden sonra yeni bir diş macunuyla başlanacak.
Yeni bir diş macunuyla başlamamız lazım.
Enflasyonun indirilmesi söz konusu ama ama Ali Babacan'ın söylediğine göre ilk bir yıl içerisinde biz bunu çözümleriz e, demişti.
Bir kısımlar ilk altı ay, bir kısımlar doksan gün, bir kısımlar birkaç saat içerisinde. Yani bir kısmı da daha uzun vadede. Çünkü bunların hepsinin birer matematiği var. Siz düzgün iş yapmaya başladığınız zaman peyderpey gidiyor. Hepinizin sigara içenlerde vardır o işte. Sigarayı bırakırsan ilk altı saatte işte nefesin düzelir. İlk on saatte kalp atış hızın düzelir. altı ayda akciğer kanseri olma riskin düşer. on iki ayda büyük etkilerini kaybedersin gibi. Biz başladığımız an nefes düzelecek. Ardından peyderpey akciğer kanseri olma riskimiz de azalacak.
Tabii bununla birlikte tabii ekonomi konuşurken demokrasiden de söz etmemek imkansız çünkü birbiriyle bağlantılı.
O zaten bambaşka. O başlangıcı. Yani hukuk olmadan zaten bunun hiçbirini yapamazsınız. O yüzden aslında onlardan başladık. Hukuk birinci ama ardından da bunları yapmak gerekiyor.
O zaman şimdi Veysi Dündar'a döneyim. Biraz o, yavaş yavaş e, ülkenin e, bu altılı masanın içerisinde işte en son toplantısı sonrası yapılan açıklama, o açıklamanın e, giderek e, halka e, artık e, herhalde burada ciddi bir takım e, faaliyetler var ve bir sonuçlar sonuç çıkacak gibi e, izlenim doğdu. E, seçim güvenliği meselesi konusunda ciddi somut adımların atıldığı anlaşılıyor. Ekonomi, e, biraz önce Turhan Çömez söyledi, e, muhalefet hata yapmazsa e, bu iş e, zaten sonu belli e, bu sonucun dedi. Ne düşünüyorsun sevgili Veysi Dündar? Sonradan da e, aramızdaki tek altılı masanın e, temsilcisi olarak da sizden.
Altılı masa milleti temsil ettiği için hepimiz aslında temsilcisiyiz.
Hepimiz diyorsunuz belki, çünkü başka ittifaklar da var. Onun için e, o, o diğerlerini de söylemek lazım. Evet, Veysi.
Şimdi şöyle bir sözümüz var. Ee, sevgili kardeşim az önce enflasyon rakamlarını verince tekrar bahsen velev ki yüz seksen çok önemli.
Çok vahim aslında bu söylediğiniz tablo.
Yani yüz seksen defa da tekrar edilse e, vatandaşın bunu